Arkadaşlar bugün eee, evet şu anda G T A beş aldık, seksen dört liraya aldık, yüz altmış dokuzdan düştü. E, çok istiyordunuz. Bundan sonra Twitch'te bunu oynamayı düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar şu birazcık değerimiz varsa şu YouTube'da kanalımıza biraz destek olursanız sevinirim. Bu videoyu direkt atacağım YouTube'a. E, sadece şu anda bak tek isteğim abone butonuna basmak. Ve arkadaşlar bu videoda çekilişimiz var. E, ne kadar bir çekilişlik hiç bir düşünmedim bile. Bir elli T L'lik çekilişimiz olsun. Aa, yüz T L'lik bir çekilişimiz olsun arkadaşlar. yüz T L çekilişimizin şey şartı da e, bu video bakın bu şu andaki bu çekiliş şeyine üç yüz like gelecek arkadaşlar. on gün içinde, beş gün içinde fark etmez. yüz liralık bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. İstediğiniz bir oyunu alacağım sizlere. İstediğiniz oyunu yani elli elli o paralara bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. elli sana, elli sana mesela de. Yani elli elli bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. yüz lira dediysem elli elli bir çekiliş yapacağım. elli birine elli birine. Toplam iki çekiliş olacak arkadaşlar. Toplam yani yüz lira. Ee, yüz yüzde yani arkadaşlar. Onu göre hesaplamazsanız sevinirim. Neyse. elli elli e, mesela birine elli verdik, diğerine elli. Steam'de elli T L'lik istediği bir oyun alacağım arkadaşlar. Ee, çekiliş olacak yani, böyle bir çekiliş yapmaya kararı verdim. Ee, ama bu videoya üç yüz like gelirse, e, bu video üç yüz like geldiğinde e, o oyunu alabilecek. İstediğiniz o elli liralık oyunu alacağım işte. Ee, umarım videomuz e, videomuzu izleyen olur ve arkadaşlar her izleyen arkadaşımıza bir like atarsa ve abone olursa sevinirim. Şu anda Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Discord hesabıma da gelmeyi unutmayın. Ve Allah'ın izniyle bu da yüklendikten sonra ya, ya, bu yarın ya da öbürsü gün yüklenir. Ya, bu yarın yüklenir inşallah bir sıkıntı olmazsa. Yeni aldım ben de, birkaç dakika oldu, on dakika oldu filan. Yavaş yükleniyor. Ee, arkadaki tüm her şeyi kapatacağım hatta. Ee, neyse ee, hadi teşekkür ederim şimdiden, abone olmayı unutmayalım ve like atmayı unutmayalım. Yani elli lira istediği bir oyun alacağım yani. Ya bunun kurtuluşu yok. <laughs> Hadi görüşmek üzere. E, üç yüz like arkadaşlar. Geldik. Hatta arkadaşlar gün bile yok. Gün bir siktir ettim. Bu oyunu biz oynadıkça siz de abone olun. Ee, şey yapacağız. Ee, siz attıkça o işte çekilişi yapacağım. üç yüz like geldikten sonra mesela beş altı gün sonra çekiliş olacak. üç yüz like geldikten sonra beş altı gün çekiliş olacak. O beş altı gün sonra da ee, ben o çekilişi koyacağım. Discord üzerinden çekiliş yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Discord'da ee, elli liralık işte elli mesela Mehmet kazandı, Yusuf kazandı, Ali kazandı, Kaan Mert kazandı. Öyle işte falan filan deyip geçirelim. Ee, bu kadar arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.